Ve ve Türklerin yaptığı birkaç tane şey daha. Tabii ki de araba sürmek. Türklerin yaptığı şeyler. Tabii ki de araba sürmektir. Bro. Abone olup like atın. Ve son olarak bu. Türklerin, Türk çocuklarının yaptığı şeyler. Tam biri. Bisiklet sürmek ve boş boş oturmak ve telefona bakmak. Yorum yapmayı unutmayınız. Ve, ve son olarak Türklerin yaptığı son şey. Türklerin yaptığı son şey. Tabii ki de Türklerin yaptığı şeylerden biri de kursa gitmek. Bakın, sürücü kursu yazıyor. Ve son olarak tabii ki de Türk bayrağı, Türk bayrağını video almak. Bunun için yolluyorum. Like attıysanız, abone olduysanız, yorum yaptıysanız ve videoyu paylaştıysanız sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye. Bye.